Abi, abi.
Ne oluyor lan?
Annem seni çağırıyor, hemen gelsin dedi. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş sana.
Of tamam ya.
Ne oldu anne, niye uyandırdınız beni?
He oğlum uyandın mı? Şu parayla bir ekmek alıp gel be.
Ulan ben şimdi Efe'yi gebertmez miyim? Oğlum niye kandırıyorsun lan beni?
Hmm, skibidi tuvalet. Ay kıyamam, uyuyor ya. Oğlum sen gitsin, elle mi yapışacak Allah aşkına?
Ya anne yemin ederim yalan söylüyor ya.
Şş, bağırma, paşam uyanacak. Yürü git ekmek almaya hadi.
Ya Allah belanızı versin, bıktım sizden ya.
<laughs> Gerizekalıyı kandırdım.
Vay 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 aslan kardeşim, nasılsın?
Yok abi yok, bende para falan yok. Yürü git başımdan.
Sende vardır.
Bak gidiyor musun yoksa annem bile şikayet mi edeyim seni?
Ulan köpek sen bekle. <laughs> Efe.
Ee, ne oluyor ya? Pantolonum neden ıslak benim?
<gasps> Kaç yaşına geldin sen, altını mı satıyorsun hala?
Tamam Allah aşkına kimseye söyleme.
Vallahi benim için bir şey yaparsan kimseye söylemem.
İyi tamam, harçlığım burada, Allah aşkına kimseye söyleme abi ne olur.
Aferin abim, bak bundan sonra altını ıslatma, çok ayıp. Kaç yaşına geldin ya, terbiyesiz.
otuz beş, seksen sekiz, yüz üç.
Vay Efe, harçlık almışsın.
Ya Allah'ım yarabbim ya, kırk yılın başı bir harçlık aldık hemen geliyorsun. Hem bu numaralar sökmez artık.
Ama sen daha ufaksın, senin bu numaraları yemen lazım. Hem benim elimdekiler daha ağır.
Oha, demir paralar çok ağır değil mi? O zaman olur.
<laughs> Aferin abim, işte böyle akıllı olacaksın ya.
Vallahi güzel anlaşma oldu. Ha bu arada abi arkana baksana.
Ne oldu, kim var arkamda? Anne ben de tam kardeşime para saymasına yardımcı oluyordum.
Allah'ım yarabbim ya, iyice hırsız oldu bu çocuk ya. Ya anne biz bu abime evlatlık falan veremiyoruz mu? Ben bu kadar gerizekalı bir abiyle büyümek istemiyorum.